Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size nasıl Minecraft Premium hesabı bedava kazanabileceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, Free GT ben de direkt ekranda ekle. Ona girin. Free GT'ye girin arkadaşlar. Buradan isterseniz linki kopyalayıp arkadaşınıza atın. Arkadaşınıza tıklarsa beynime göre veya iki tane artıyor arkadaşlar. Benim 4 tane pointim var. Yani her gün bir tane girerseniz her gün bir tane tıklayarak size bir tane point veriyor. Ve sonra da gördüğünüz gibi orijinal hesabını istiyorsanız 20 point. Ya bence bu gereksiz. Steam Key istiyorsanız 100 point. Minecraft account istiyorsanız 25 point arkadaşlar. 25 point'e şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Bundan da arkadaşlar Facebook falan atlıyor. Yani daha çabuk şey tutmanın için. Arkadaşlar galiba 20 point veriyormuş. Bilmiyorum arkadaşlar, birden 20 point veriyormuş ama anlamadım. Bu daily click yapıyorsunuz. Eğer normal bir şekilde şey yapacaksanız, normal bir şekilde mesela şey yapacaksınız. Gün dönüşü yapacaksınız, ona tıklayın. Hepsiniz arkadaşlar onaylama gelecek. Çok büyük bir ihtimal. Bir tane yanlış yaptığınızda kabul ediyor zaten. Aa, olmadı arkadaşlar, ilk defa birden fazla yanlışla. Evet arkadaşlar. Bu galiba. Tövbe. Al. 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 Çok katları. Hayır, bir türlü bağlan olmuyor. Aldım yani. Aynen arkadaşlar. Şimdi bir saniye sonra Get Link'e tıklayın. Ve 5 pointimiz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar eğer ben sana teşekkür olarak şey yapmak istiyorum derseniz, sana tıklayacağım derseniz size videonun altında bana tıklayabileceğiniz linki atacağım arkadaşlar. Ve muhtemelen bu şeyin de linkini atacağım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.